Kapatıyor. Bu arada döviz sepetine baktığımızda sabah saatlerinde iki elli iki seviyelerini test ettiğimiz döviz sepetinde de aşağı yönlü bir hareket oluşmuş durumda. Euro T L'de iki doksanları görüyoruz. Gün içinde iki doksan birler izlenmişti. Dolar T L iki on dörtleri kısa süreli test etti ama oradan bir toparlanma geldi. Az önce Sevim Şahin'in de bahsettiği gibi T L'de pozitif bir performans oluşmaya başlamış gibi gözüküyor. Son günlerde zayıf bir hareket görüyorduk. Oysa ki içeride bugün enflasyonda beklenenin üzerinde gelmişti. Dolar endeksi seksen seviyesinin üzerine çıktı. Bugün gelen Amerikan verileri doları destekledi. Bu arada Euro dolarda da Euro lehine hareket hız kesti. Hem Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar hem de güçlü gelen Amerikan verileriyle birlikte Euro'nun hızı kesilmiş gözüküyor. G C M Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan karşımızda olacak. Piyasalardaki son durumu ona soracağız. Erdoğan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Burçak Hanım.
Şimdi ilginç bir hareket oldu gün sonunda. Borsa toparlanmaya başladı. Gün içinde zayıf bir seyir vardı. Oysa ki Amerikan verileri de güçlü geldi. Gerçi Amerikan tahvil faizlerinde de bir miktar geri çekilme görüyoruz. iki altmış dokuzlardan iki altmış altılara doğru. Bu arada Wall Street'te rekorda. Dolarda bir talep var. Nasıl özetlemek lazım bugünün genel görünümü? Yani içerideki tepki hareketinin yarın da devamını e, görebilir miyiz Erdoğan Bey?
Kötü olabilecek bir gün gayet güzel bir kapanışla sonlanıyormuş gibi gözüküyor. Bir gün önceki konuşmalarımızda eğer tarım dışı istihdam rakamı yüksek gelirse, enflasyon beklentilerden yüksek çıkarsa e, moraller biraz daha bozulabilir diyorduk. Başlangıçta evet öyleydi. Enflasyon düşüyor, geriliyor fakat e, beklentiler çok daha hızlı bir gerilemeye işaret ettiği için bu gerilemeyi, az da olsa gerilemeyi piyasa kutlayamadı. Üstüne yüksek bir tarım dışı istihdam rakamı geldi. E zaten lira giden bir şey beklemiyorduk. E, bir şey, yeni bir şey de gelmedi orada. Fakat piyasalar diri. Çünkü yaklaşık üç gündür onun öncesine bakarsanız ayın on birinden, on bir Haziran'dan bu yana tedirgin bir seyir vardı. Ee, belki buna Borsa İstanbul hızlı bir tepki veriyordu. Kur tarafında, faiz tarafında biraz daha sakindik. Bugün kur ve faizde Borsa İstanbul'un haricinde veya tersinde bir hareketlilik vardı ama aslına bakarsanız değişen hiçbir şey yok. Borsa İstanbul tarafında yetmiş yedi bin seksen bin aralığındayız. Dolar T L kur tarafında iki on iki iki on beş aralığındayız. Tek heyecan yurt dışında. Orada da borsalar bahsettiğimiz gibi rekorlar kırıyor. S and P, Dow Jones sanki S and P iki bin hedefine doğru gidiyormuş gibi bir durum var. İyi gelen verileri yurt dışı piyasalar kutluyor. E, görünen o ki yarın yurt dışı piyasaların kapalı olması bir miktar daha nefes aldırabilir piyasaya. Kapanışta da böyle çok ciddi bir bozulma olmazsa Yarın bir miktar daha toparlanma söz konusu olabilir ama önümüzdeki hafta itibariyle biz tekrar kendi iş gündemimize, Cumhurbaşkanlığı seçimine, Irak meselesine, düşmeyen enflasyona ve olası faiz indirimlerine odaklanacağız. Onları konuşmaya devam edeceğiz.
Evet, bu arada biraz Euro dolardan bahsedelim isterseniz. Euro bir otuz beş doksan altıyı gördü, daha fazla da zayıflamadı. Bu ne anlama geliyor olabilir?
Draghi'nin söyledikleri artık Euro üzerinde zayıflatıcı etkiyi giderek kaybediyor. Buna işaret ediyor. Draghi evet piyasalara havucu eksik etmiyor. Diyor ki enflasyon beklentilerimiz bozulursa varlık alım programı hazırız yapmaya. Ama bunu ilk defa söylemiyor zaten. iki bin on dört bir kayıp yıl, iki bin on beş için bahsedilen hikayeler belki söz konusu olabilir ama şimdi mevcut durumda bir taraftan güçlenen A B D ekonomisi ve güçlü dolar, öbür tarafta henüz bir yere gittiğini göremediğimiz Euro bölgesi ve çok aktif olmayan bir E C B var. Orta Euro e, pariteye yansıması da ilk önce bir otuz beşin dip olması gibiydi. Şimdi sanki bir otuz altı dip oldu gibi gözüküyor. bir otuz altı ile bir otuz yedi arasında sanki bir haftalık bir hareketten sonra daha net bir yön tayini söz konusu olabilir ama göründüğü kadarıyla Euro değerli kalmaya devam edecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan değerlendirmeler için, katıldığınız için. Euro değerli kalmaya devam edebilir dedi Erdoğan Turan. bir otuz altının üzerinde görüyoruz pariteyi. Peki yarın piyasaların gündeminde neler var? Kısaca bakalım hangi verileri izleyeceğiz. Merkez Bankası reel efektif kur endeksini ve konut fiyat endeksini yarın duyuracak.